İşte el değmemiş bakir bir koy. Hem de bayağı büyük. Hayret. Nasıl burada kimse yok ki? Bir tane şurada çadır gibi bir şey yapmış şuraya, kulübe. O kadar, başka hiçbir şey yok. İki tane insan denize giriyor orada. Arabayla gelmişler. Mükemmel. Daha yeni denize girdim bir önceki koyda. Onun için burada burayı es geçeceğim. Zaten duş da yok burada. Bizim çocuklar da önden gidiyor. Ben denize girince beni beklemediler. Dayanamadım. Tam yola çıktık. Baktım duş var ileride. Daldım yani, ne yapayım. Bir de biz geç başladık bugün. Çadırları toplayıp aşağıya indik. Ondan sonra direkt kahveye geçtik. Orada şarj ihtiyacımızı giderdik. Elektronikleri şarj ettik. Şu an saat dörde çeyrek var. Biz daha yeni yola çıktık. Onlar önden gidiyor işte ama çok önde değiller. Bir kilometre falan ileride.
Bir iki kilometre ileridedirler diye tahmin ediyordum. Adamlar önümdeymiş ya. Harika ya. Şu manzaraya bakar mısın? Bak koylara bak. Sıralı, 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 sıralı. Şimdi her birinde bir tek <laughs> her birinde bir gir çık mı yapsak? Bak şurada bir şey yapmışlar. Kale gibi bir şey var orada sanki.
Ben rüzgarı demeli.
Ne kadar güzel değil mi? Ha?
Fatih geçti gitti mi buradan?
Fatih indi aşağıya. Çok güzel ya.
Serkan abi, Fatih'e söyledim.
Ha.
Karşısı Marmara abi.
Marmara Adası mı?
Yani onun önündeki de yani şu şeye kullanılmayan bir tane de var. Orası olabilir. Paşa Limanı diyorum ama İstanbul göz, gözükür abi.
İstanbul görünüyor. İstanbul görünüyor.
Şeyden gözükür. Bak şuralar falan gözüküyor da.
Ufukta, ufukta görünüyor bak.
Şu karşı tarafta şey
Evet, komple ufuk çizgisi İstanbul. Ben orada oturuyorum bak karşıda.
şeyden Marmara'sından Marmara'sından daha güzel gözüküyor.
Ya ben buraya bittim ya. Burada bize arazi satmazlar mı lan? <laughs> Vallahi bir arazi şurada. Ne güzel olurdu. Adam baksana orada arazisi var. Bak ağaçlandırmış orayı. İçinde evi var. Kendine ait sahili var. Şahane ya. Bak bak şu küçük adanın <laughs> altında koy var. Ya ağlayacağım şimdi ya. Ben aşağı iniyorum. Dur ya. Evet, evet rehberimiz sendeyiz.
Ben şey yaparım. Şimdi karşı gördüğünüz ada Marmara Adası. Şu ee, batı tarafındaki burunun arka tarafı Marmara. İlçe merkezi orası.
Tamam.
İlçedir ada komple. Şu görüken beyazlık böyle kıyıda parlayan, yani iki tane pervanenin altı. Orası Topağaç Köyü. Orada çok güzel çınar ağaçları vardır falan böyle.
Evet.
Hani merkezi güzeldir. Şurada ileride de Asmalı diye bir şey var. Köy var küçük. Şu görünen burnun arkasında da Saraylar Beldesi var. Orada mermer işletmeleri vardır.
Evet.
Güzel, çok güzel turkuaz bir koyu var.
Doğru.
Mükemmel yer. Oralarda yani e, şu güzelliklerden zaman bulabilirsek o tarafa da geçme planımız var. <laughs>
İnşallah bakalım. Şu aşağı bir inelim de.
Yani bırakamıyoruz abi, bırakamıyoruz.
Aşağı. Şu aşağıya bakalım. Bizim Fatih inşallah bizi aşağıda bekliyordur.
İnşallah. Hadi abi. Bir giresim var.
Arkadaşlar biz manzara seyretmekten yol alamıyoruz ya bugün. Şuraya bakar mısın ya? Harika değil mi ya sizce de? Şurası çok güzel. Şuraya bayıldım.
Kapıdağ bir sal bizi.
Oraya gitmek istiyorum ben.
Kapıdağ bir sal bizi, Kapıdağ.
Oraya gitmek istiyorum. Hatta bu gece burada kalalım diyeceğim. Erzağımız yok. Erzağımız yok. Allah kahretmesin. Ben buraya bir daha gelirim. Gelirim. Seneye, seneye buradayız.
Her zaman bekleriz.
Eyvallah.
Yeni arkadaşlar, yeni gelecek arkadaşlar. Rehber Kerim Tozlu. Yardımcı olurum her türlü.
Eyvallah.
Ve bir başka koy. Burada yerleşim var, yaşam var. Sahil de kalabalık yani, baksana. Güzel. Burada şimdi market falan her şey vardır. İnşallah kasap da vardır. Kasap varsa gidip en şu sona çadır kurmak var. Düşeceğim. Araba geliyordu da tekerle. Bak hayvancıkları görüyorsunuz değil mi? Hayvancık sıvı ihtiyaçlarını gidermiş hayvancıklar. Şu güzelliğe karşı şu pisliği bırakıp gitmişler. Aşağıda market vardır. Alışveriş yapalım. Denize falan girelim.
He?
Denize girelim burada. Kumsal güzel. Hatta kalabiliriz bile.
Daha erken mi abi? Gitmez miyiz şeye, Turanlara? Fatih de gelsin.
Aşağı bir inelim de. <laughs> Sonra bakalım. Hele bir aşağı inelim bir. Her, her halükarda bir alışveriş yapacağız yani. Orası kesin zaten de.
Turanlardan yaparız.
Turanlar nerede?
on kilometre sonra. on iki kilometre ormandan burasıydı. Turanlar bundan sonra on kilometre.
Tamam. Aşağı bir inelim bakalım. Konuşalım. Gene bulduk bir yerler. Renklere bak. Kırmızı. İlginç.
Aman dikkat. Kayıyor.
İşte buna girilir. Tertemiz. Yukarıda köy yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok.
Abi be.
Bir suya baksanıza. Short, short knee. Hey say short knee.
Sen de benim yapacağım şeyi mi yapmayı düşünüyorsun şu anda?
Bir baksana abi suya. Şeye. Orada derin yer var mı? Abi benim üstümü değiştirmeyin. Bir suyun sıcaklığına bakın. Ben işte bir güzel yani.
Ormanlı plajı. Ormanlı köyü. Sahile indik. Sahilde çadırlar var. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum. Duş var. Fakat denizi dalgalı ve rüzgarlı burası. Bir de gölge bir yer bulamadık biz. Gölge bir yer bulsaydık burada kalacaktık. Sahilde de kalmak istemedik çünkü sabah tepe var ama sabahleyin güneş en fazla dokuzda diyecek ki siz buradan gidin artık yeter. Aynen öyle bir şey söyleyecek güneş. Onun için bir sonraki köye yani Turanlı'ya gitme kararı aldık. Turanlı buradan biraz daha büyük. Burada kasap yokmuş mesela. Turanlı'da var. Kırmızı et yememiz lazım bizim. Kuşbaşı et alıp etli bulgur yapacağız diye plan yaptım. Ben yaptım. Tek başıma yaptım. Onlar da bana uyacaklar. Yani hiç kaçarları yok ya. Erzağımız var aslında. Ton balığı var. Makarna var. Pilav var. Hem bulgur hem pirinç yapabiliyoruz. Yağımız, salçamız, her şeyimiz var. Hah. Ama benim canım et yemek istiyor. Çünkü et yemem lazım. Burada beyaz et vardı ama kırmızı. Kırmızı lazım. Çünkü ben çünkü ben çünkü ben turcuyum. Benim et yemem lazım. Onlar genç adam. Yemese de olur. Ama onlar da yemesi lazım.
İki köyün arasında Or Ormanlı'yla Turan'ın arasında bir koy var. Burası Manastır Koyu. İsmi öyle. Eskiden manastır mı vardı bilmiyorum. Güzel bir plajı var. Bak kurnazları görüyor musunuz? En dibe çadırları dizmişler. Neden? Çünkü onlar rahat on bire kadar güneş görmeyecekler. Gece burada kalacaklar onlar kesin. Aşağıda karavanlar var. Yok ya. Çok güzel abi buralar ya, var ya. Her yeri güzel güzel demekten bıktım artık ama her yer güzel yani. <laughs> Bak bir de karşıda şu kıyıyı dönünce bir yer daha var bak. Küçücük bir koy var, orada da insanlar var. Şimdi son bir tırmanışımız var. Zaten hep tırmanıyoruz, iniyoruz, tırmanıyoruz, iniyoruz. Burayı da tırmanacağız. İndiğimiz zaman Turan, Turan Köyü. dört kilometre. Bu arada ben hala GoPro ile çekiyorum. Fakat gün içinde çektiğim görüntüleri hemen telefona aktarıyorum. Çok fazla biriktirmeden. Bugün gene sildi mesela. Ama görüntülerin büyük kısmını almıştım. Birkaç küçük parça çekmiştim. Çok da önemli değildi. Böyle idare edeceğiz artık. Eve dön... Oh! <laughs> Tekerle sürüyorum. Eve dönene kadar böyle idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Bilge, Bilge Serkan yanımdayım sağda. Merhaba. Sahile yol yapmışlar böyle. Tren, yukarıdan bakınca tren rayları gibi görünüyordu. Çay bahçeleri var. Şurada piknik alanı var. Arkada kaldı. Ücretli piknik alanı diyor. Yani piknik yapmak için orada para ödüyorsun. İlginç. Niye? Masa var diye. Mangal yeri var. Orada mangal yakabilmen için para ödüyorsun. Büfe kamping. Bak burası kamp alanı. Burası çok güzel ama nereye kamp kuracağız bilmiyorum. Şöyle dibe kadar gidip bakmak istiyorum. Merakımı gidermek için. Biraz rüzgarlı. Rüzgar şu an tam karşımdan esiyor. Duş var. Ücretli. Eleman paraları sayıyor. Sahile kurulur her türlü. Ama işte sabahleyin güneş. Sıkıntı. Kamping var orada ücretli. Her şey her şey ücretli burada anasını. Çadır, çadırlara bak. Orası da ücretlidir. Kesin. Burada yerleşim popülasyonu daha yüksek. Yeni yapılan binalar var. Villa tarzı. Bak şuraya çadır filan kurmuşlar. Biz de kurabiliriz. Aa, şok var orada, güzel. Şok var orada. Şok var, şok çok güzel. Şok şok güzel. Dal hemen.
Vallahi sabah alırız.
Tamam, bir tane bir tane şimdi alalım.
Çok zaten burada. Evet.
Sabahleyin taze taze alırız.
Taze yeriz.
Mantar var. Et, kırmızı et. Kırmızı et yok mu acaba? Ciğer var, köfte var, kırmızı et var. Dana kuşbaşı. Tarihi nerede yazıyor bunun? Acaba?
Ve şey. Ha. Ha bak bu paket açılmış. Bunu alma.
Evet, rengi değişmiş onun zaten.
Evet.
yedi sekiz. yedinci ay sekiz. Tamam, bu tamam. Bu okey. Mantar alalım mı? Bulgur mantarlı olur mu?
Et ve mantar bence karışınca pek güzel bir şey olmayabilir.
Et ve mantar karışınca çok güzel bir şey olur da içine bulgur girince acaba ne olur onu bilmiyorum işte.
Olur mu? Şu an bence pek de önemli değil içine gireceği.
Tamam, boş ver. Hiç, evet. Biberimiz var değil mi? Bir de bizim biberimiz var. Domatestir. Al bunu. Domates alalım. Domatesimiz yok. Domates şöyle şöyle dört tane. Dört tane domates yeter. Salatalık alsak mı acaba? Sandviç yapmayacağız. Gerek yok. Ha?
Salatalık.
Tamam. Gel. Muz. Ama olmamış. Ha.
Bence de. Yol ama alıp da şeye koyabiliriz çantaya falan.
İthal muz.
Yolda olgunlaşır.
İthal muz. İçecek. Ayran.
Yani. Şunlardan alalım mı? Dökme şey devirme derdi olmaz.
Aynen aynen.
Üç tane büyüklerden alalım. He.
Bundan mı alalım ya? Gel tamam, bundan alalım.
Tamam o da olur.
Bir buçuk litre. Ondan sonra başka başka ne alıyoruz? Şu hepsi bir tane. Alsana şu şeyi, sarıyı.
Seviyor musun sen şöyle?
Tabii al onu. Ondan sonra başka ne alalım?
Bacaklarına keseceğim diye.
Tamam mıyız?
Sanki.
Burası biraz rüzgarlı. Şimdi keşif yapıyoruz. Şu uç tarafı merak ediyorum. Oraya gidip bakmak istiyorum. Müsait bir yer olursa çadır kuracağız, yemek yapacağız. İnsanlar burada olduğuna göre buranın manzarası güzel olmalı. Merhaba. Ha?
Şöyle, şöyle iç kesimlere biraz girelim dedik. Bakalım ne var ne yok. Burası biraz canlı. Hava kararmadan biz yemek yapalım dedik. Şöyle tezgahı buraya kurduk. Hızlıca üç kişi yemek olayına giriştik. Burada eti kızartıyorum. Burada bulgur. Kerim de domatesle biberi hazırlayacak. Sonra hepsini birleştirip yiyeceğiz efendim. Etli bulgur pilavı. Salçalı. Salçamız da var. Vakit darlığından biz şu an ne yaptığımızı çok farkında değiliz. <laughs> Hava kararmak üzere. Etleri kavurduk. Bulgur neredeyse hazır. Domates hazır değil. Soğan ve biber hazırlanıyor. Değişik oldu ama olacak yani. Öyle görünüyor. Ya olmak zorunda zaten. <clears throat> Olmasa da olmuş gibi yiyeceğiz bunu. Yapacak bir şey yok. Biraz daha dök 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 dök. Az daha. Tamam. Evet, tencere var ya tam üç kişilik. Değil mi? Bu tencere üç kişilik değil mi? Ha?
diye satılıyor ama üç kişi de buradan doyar.
iki diye mesela ama üç, üç oldu. <laughs> Var şimdi bir dünya olacak. Bak şimdi şişecek bu. Taşmazsa iyi. Ha? Taşmaz değil mi?
Bana biraz taşacak gibi geliyor ama.
Taşarsa alırız. Taşarsa alırız. Ne yapalım?
Kapağını kapatalım.
Pilav sonunda pişti. Şöyle bir sonuca ulaştık. Saat dokuz buçuk. Bayağı uzun sürdü. Ama pişirdik yani. Şimdi bize afiyet olsun arkadaşlar. Biz bunu bir gömelim. Bugün çok yorulduk. Karnımız aç. Şimdilik iyi geceler.